Günaydın.
Günaydın.
Sabah sabah seni görmek ne güzel.
Sabah yürüyüş için gelmiştim.
Sabah yürüyüşleri yaptığından haberim yoktu.
Aslında dün sabah başladım. Aslında babaannem ısrar ettiği için.
Bu yüzden spor ayakkabı aldın demek.
Dün kayınpederim almış. Bu su matarasını ve bu havluyu da. Her şeyim tam olsun istemiş.
Güzel. Bu arada yüzündeki bu ışıltı sabah yürüyüşü yüzünden mi? Cidden, şaka değil. Sabah yürüyüşleri ve egzersiz çok sağlıklı. İnsana kendini mutlu hissettirir. Her şeye olumlu bakar. İnsanın iç güzelliği gelişir. Zamanla bu iç güzellik dış güzellikle bütünleşir. Senin de yürüyüşlere başladığını duymak güzel aslında. Demek ki sağlığına önem veriyor, kendine dikkat ediyorsun. Her gün bir saat egzersiz sağlıklı bir yaşam için şart. Sağlıktan söz ediyoruz. Bundan daha önemli hiçbir şey olamaz. İşler ne kadar kötü giderse gitsin, sorun ne olursa olsun.
Ne demek istedin? Kötü giden bir şey mi var? Sorundan kastın nedir?
Öylesine söyledim. Neden? Sen ne anladın?
Sen egzersizlerine devam et. Ben de biraz daha yürüyüş yapayım.
Amirim! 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 Şükürler olsun. Eve döndünüz. Efendim, sizinle önemli bir şey konuşmam lazım.
Eminim önemlidir. Önemli olmasa bu kadar erken kalkmazdın. Uykucu seni.
Lütfen beni dinleyin efendim. Ben çok büyük bir hata yaptım efendim.
Neden? Ne yaptın?
Efendim, aslında iyi bir düşünceydi ama düşündüğüm gibi olmadı.
Bak benim lafı uzatmayı hiç sevmediğimi bilirsin. Bu her neyse sadede gel hemen.
Bay Gopal başvuru formunu vermek için uğramıştı. Bana Cetsar köyünün muhtarı Anandi hakkında bir şeyler söyledi efendim. Yani bir bilseniz eminim sizin de ağzınız açık kalır. En az benim kadar.
Efendim, buraya kadar tek bildiğimiz Anandi'nin Bay Bayro'nun kızı olduğuydu. Demek istediğim, yani benim Bay Gopal'den öğrendiğim kadarıyla Bayan Anandi, Bay Bayro'nun sadece kızı değil, aynı zamanda geliniymiş efendim. Evet, gelini. Ama Bay Bayro'nun oğlu onu terk edip şehre taşınmış.
Ben de kocası onu terk ettikten sonra Anandi kendi evinde kalıyor sanıyordum. Ama kayınlarındaymış.
Efendim, şaşırdınız değil mi? Bu kimin aklına gelirdi ki?
Sen ne zaman dedikoduya başladın Pim? Saygın bir genç kız hakkında kötü şeyler düşünmemen gerekiyor.
A, affedersiniz efendim. Ama efendim, hepsi bu değil. Bilmeniz gereken bir şey daha var. Şu adam, Bay Hetsing. Sırf Bayan Anandi'nin adına leke sürmek için oğlu aracılığıyla köyde bir söylenti çıkarmış. Herkesi Bayan Anandi'nin bir çalışanıyla kaçtığına inandırmaya çalışmışlar. Ama efendim, bu kesinlikle doğru değil. İşin aslı, her şeyi Bay Hetsing planlamış. Sırf o kızın haysiyetiyle oynamak için Bayan Anandi'yi birkaç kiralık eşkıyaya kaçırtmış. Tabii sonunda bütün bu kirli çabalar boşa çıkmış. Bayan Anandi'nin masumiyeti ispat edilmiş. Herkes ondan özür dilemiş. Sonra da Bay Hetsing'in oğlu tutuklanıp hapse gönderilmiş.
Hetsing'in Anandi'ye olan düşmanlığının ardındaki sebep bu demek. Bak biliyorsun Pim, dedikodu için fırsat kaçırmazlar. Ama biz böyle şeylerden uzak durmalıyız.
Evet efendim.
Bundan sonra biri Anandi hakkında kötü bir şey söylemeye kalkarsa haddini bildir mutlaka.
Anlaşıldı.
İyi.